Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere avokadonun hasat biçiminden bahsetmek istiyorum. Narenciye yetiştirenler bilir. Narenciye'de olduğu gibi tek seferde hasat etmiyoruz. Yani bir seferde bahçemizin bir ucundan girip 3-5 gün ya da bahçemizin büyüklüğüne göre 10-15 gün içerisinde hasat etmiyoruz. Periyodik bir şekilde hasat edilmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir husus avokado yetiştiriciliğinde. Hem üreticinin zarar etmemesi için hem de tüketicinin lezzetli avokadoları yiyebilmesi için çok önemli bir husus. Ben bu ağacı toplamadım bir video çekmek için. Şurada mesela göstereyim sizlere. Bakın, üzerinde çatlamış meyveler. Eğer meyvelerin ağaç üzerinde aynı anda hepsinin büyümesini beklersek bu şekilde büyüyenler, daha önceden büyüyenler çatlıyor. Ya da şurada görüldüğü gibi, şuradaki gibi fareler ve yarasalar yiyorlar. Fareler, yarasalar da avokadoları çok seviyor. Sadece insanlar değil, hayvanların da çok sevdiği bir meyve. Bakın şurada bayasını ben yarasalara ve farelere yedirdim. Beklettiğim için en az bir Ocak ayında bunlar hasat etseydim ben bu şekilde zarar etmeyecektim. Şunlar hepsi ziyan oldu. Bakın hepsi gitti, yani bayağı bir meyvem gitti bu şekilde. En az bu ağaçtan böyle 50 tane meyveyi ziyan ettim. Bu zaman aralığı mesela ilk seferi topladığınızda avokadonun cinsine göre değişiyor. 10 gün, 15-20 gün aralıklarla hasat etmeniz gerekiyor ya da Fuerte'de belki bir ay bekleyebilirsiniz. 10 gün çok kısa bir zaman dilimi diye düşünmeyin. Avokadoda bazı cinslerde 10 gün bile çok önemli. Mesela bunu Clifton Ağustos avokadosunda çok rahat görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Temmuz'un 20'sinde topladığınız bir avokadoyla Ağustos'un birinde topladığınız bir avokadonun büyüklüğü ve lezzeti çok fark ediyor. Bu tüketici de etkileyen bir nokta. Evet, dediğim gibi üreticinin zarar etmemesi için avokadoda hasat biçimine ve zamanına çok dikkat etmesi gerekiyor. İhmal etmemesi gerektiği bir nokta.
Siz hasatta vaktinde ve zamanında hasat etmezseniz hepsinin aynı anda büyümesini beklediğiniz takdirde zaten önceden büyüyen avokadolar fareler, yarasalar yiyor ya da dökülüyor. Zaten Zutano ve Bakon'da da vaktinde hasat etmezseniz dallarında kırılmalar, ayrılmalar oluyor. Çok rahatlıkla, yani özellikle bu iki cinste hasat edilmediği zaman vaktinde zamanında dallar çok rahat kırılabiliyor. Yani önceden bir miktar hasat etmenizde ağacınızın sağlıklı büyümesinde de önemli. Yani ağacın yükünü hafifletmiş de oluyorsunuz aynı zamanda. Geriye kalan meyveler de çok rahatlıkla büyümüş oluyor. Biz avokado çeşitlerinde Zutano ve Bakon'da ağaçların dallarının ayrılmasını çok gördük. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.